Daha küçük.
Arkadaşlar Elif Nehir ye- <laughs> karne hediyesi olarak böyle bir şeyler istemişlerdi.
Ya neden bu bunda kadar küçük?
Onları aldık.
Ama şunların boyutuna bakın.
Bugün geldi. Evet.
Kalemlerimizi de hemen açalım. Evet, kalemler çok önemli. Bu arada çok tatlış bunlar. Kahvaltı tabağı gibi.
Onları açıyoruz şu anda.
Bakın bunu.
Bakayım.
Bu çok tatlı.
Ne koymuşlar?
Baksana. Pizza var. Kahvaltı tabakları.
Seninkilerine bakayım. Seninkiler içecek hepsi.
Benimkiler içecek.
Hadi koy, yaklaştır bir tane arkadaşlarınıza gönder göster.
Şöyle limonata.
Oha!
Vay.
Küfür ettim ama.
Küfür değil kızım, o kadar değil. Şunlar da içecek arkadaşlar. Şunların güzelliğine bak.
Şuna bak.
Bunlar minyatür oyuncaklar. Elif ve Nehir bu sıralar bunlara sar-, çok sardılar.
Evet. Oh my.
Anne, anne dediler bize yeni yıl hediyesi böyle
Oh
Oo!
minyatür oyuncaklardan alırsın.
my god.
Daha önce de biz onlara böyle minyatür oyuncaklar almıştık.
Anne.
Ondan sonra işte şimdi böyle yine.
Bak anne oraya bak, oraya bak.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Oraya, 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 oraya.
O ne? Oreo.
Şöyle minnak, minnak
Kalemlere bakın siz.
Bir de şu böyle renkli gökkuşağı gibi mi?
minnak.
Böyle renkli renkli.
Bakın metalik.
Ha böyle metalik böyle arkadaşlar kalemlerden istemişlerdi.
Bakın arkadaşlar.
Onlardan aldık.
Love you yazıyor.
Ve tabii ki bazı şeyleri doldurmak için kendime de sipariş ettiklerim vardı.
Şöyle bir tane kağıt buldum. Ben denemek istiyorum.
Bakın.
Bakar mısınız?
He. Onlardan çok güzel bir tane boyama yapacağız arkadaşlar. Videomuzu bekleyin bunlarla ilgili de.
Evet. Onu da bugün saat gece de yüklenebilir.
Güzel renkleri var.
Yok, onu bugün belki çekebiliriz. Belki çekebiliriz. Bir şey diyemem ama şunu arkadaşlar bir atarım görsünler.
Ay.
Arkadaşlar şunların güzelliğine bakın. Şöyle ben göstereyim.
Minnacık.
Çok tatlı.
Anne bunun arkası nerede? Ayakta duruyor mu?
Bu ne? Hamburger mi?
Ha, hayır.
Bu, ah arkadaşlar bakın bakın.
Ne olduğunu bilmediğimiz po
Donut.
Donut.
poğaça.
Poğaça.
Bunlar da tatlılar böyle.
Şu ne?
Donut. O kahvaltı tabağı.
Kahvaltı tabağı.
Ha, kahvaltı tabağı. Evet, görmüştüm onu sanki.
Dedin ya.
Evet. Ha öyleymiş mi?
Karışık çıkıyor.
Ben ayrıdır diye düşünmüştüm.
Bakın.
Hepsini denedim şöyle.
İkisi de aynı.
Elif bu ne? Pasta mı?
Evet pasta.
Aa iki tane bundan koymuşlar Elif.
Evet. Bak şundan da. Bak
Nehir,
Arkadaşlar şöyle.
bunlardan da.
Nehir kalemleri denemeye başladı bile.
Şöyle şu gri olan.
Çok tatlı.
Bakayım.
Oraya bile var.
Şu kahverengi olan ne?
Şöyle love you.
Ay çok tatlılar.
Çiçekli kahverengi olan ne?
Şu mu?
He?
Ee, bu çikolata
Hani yani süslü çikolata gibi.
olabilir. Dondurma olabilir.
Kalemleri de şöyle bir şey koymuş arkadaşlar. O yüzden kırılmasın diye güzel geldi.
Bu ne ya? Çok beğendim ben.
Zararlı.
Ama bunlardan bir, bir parçası kırılmış.
Anne biz bunları buzdolabı biz bunları buzdolabımıza nasıl sığdıracağız?
Evet.
O kadar heyecanlı geldi açtılar ki anlatamam. <laughs> Kaç gündür bunları bekliyorlar.
Dondurma.
Arkadaşlar bakın bunun burası kırılmış.
Kırık değildir kızım.
Bakayım.
O öyle hepsini tam standart bir şeyde yapamazlar muhakkak. Şu neydi? Cheesecake mi?
Ee, bu Sütlaç gibi bir şey olabilir aslında.
Sütlaç mı? Arkadaşlar şu içeceklerin güzelliğine bakar mısınız?
Bir sürü donut çıktı.
Kivi. Ay o kadar minya, minnak ki oturup ben de oynamak istiyorum bunlarla kızlar. Arada benimle oynar mısınız?
Hayır, oynayamaz. Hayır.
Şu içecekleri göstersene Eli Nehir.
Ana! Oyuncaklarımızın valizi gibi bakar mısınız? Valiz gibi.
Bakayım.
Bakın.
El kadar Allah'ım.
Bakın arkadaşlar.
Şöyle, aa bak şu limon. Arkadaşlar limon limon.
Arkadaşlar galiba küçük bir şey kırılmış.
Şu frutti.
Ne bu? Tuttu fırlattı. Tuttu fırlattı kalbimi.
Aa, kırılmış.
Kırılmamış da kızım, kenarından bir şey çıkmıştır. O kadar olur.
Bakar mısınız arkadaşlar? Valiz şey, ördekli valiz.
Aa.
Arkadaşlar bir anda otuzlu değil sandık. Şu
Aa, aa.
Tatlı galiba.
paketin içinde çıktı.
Tatlı galiba.
Ama anneciğim normaldir o küçük şeyler. Valiz arkadaşlar.
Ama yemek bu.
Valiz mi, bakabilir miyim? Ana Mina.
Kızım valiz gibi de işte.
Arkadaşlar kalemler çok metalik.
Kalemler de çok güzelmiş arkadaşlar bu arada, metalik. Bunlarla çok güzel resimler yapacağız size.
Evet, çok güzel.
Bakayım.
Şeydi.
Şu ne? O, bu oraya. Bu ne?
Bilmiyorum ki.
Ha bak kalp bir şey var burada.
Çin'den geliyor ya, o yüzden Çinlilerin yemekleridir.
<laughs> Arkadaşlar size bu arada merhaba demeyi unuttuk. O kadar heyecanlaştık ki bunları.
Merhaba. Geliyorum.
Açılış bile yapamadık yani, düşünün.
Evet ya, ne kadar güzeller kalemler var.
Değil mi? Şöyle ben topluca göstereyim. Yani düşünün biz şunları o kadar heyecanla bekledik ki bir gelen. Aa otuz tane miydi say saydın mı?
Saydım saydım otuz.
Şöyle yapalım.
Var. Dört.
E kızım dört kişilik yapmış ya işte.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Annene, babana, sana, kardeşine. <laughs> İçecekleri sayma ama.
otuz
Şöyle ben de.
Bun...
bir.
He? Harbi yanlış saymışsındır. İçecekleri sayma.
Bir dakika.
Evet, otuz tane. <laughs> otuz tane içeceklerimiz var. beş tane, o beş tane ayrı aldık. otuzlu olarak da o küçük oyuncaklardan seçtik.
Ben bu kadar minnak beklemiyordum.
Evet.
Aa, asi-, asitli.
Daha önce biz yiyecek mi almıştık? Tabak çanak falan mı almıştık?
Tabak çanak ve çok az bir yemek.
Sen.
Evet.
Ama bunda bayağı bir yemek. Şunun şirinliğine bakın.
Çok güzel.
Oy.
Bunlarla artık bize güzel bir şey çıkartırsınız.
Oyun çekelim.
Oyun çekersiniz kızlar.
Aslında çektik daha önceden kanalımızda da.
O, bu şimdi yeni yeni bir tane bu şeylerle olur bir tane güzel.
Pizza bakın.
Aa bakayım. Çok güzel. Nehir de kalemlere sardı bu arada.
Sucuklu pizza.
<laughs> Arkadaşlar kanalımıza
Abone olmayı, like
Abone olmayı
like atmayı unutmayın.
atmayı unutmayın.
unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.